Fransa'dan bir tek ya. Eskiden canım berbattı şeyler. Bir sene ben boş kaldım ama delireceğim böyle yani hiç. Neyse, bir Hasan Bozkurt diye ortaokul öğretmeni vardı. Rahmetli Nevzat eniştenin de arkadaşıydı o.
Evet abi.
Onun bir bisikleti vardı. Denizli'nin hemen hemen bütün kazalarına gitmiş. Benim de bir bisikletim vardı. Oradan da tanışıyoruz. Tevfik dedi. Çivril'de 98 kilometre tam.
Denizli'ye.
Ha, seninle bir Çivril'e gidelim dedi. Gidelim efendim dedim. Çıktık biz tam Temmuz'un ortasında sıcakta. O zaman denizler var ya, denizlere kadar Sosa var. Ondan sonra karayolu, Çita, Menderes'i geçiyorsun, gene Sosa başlıyor.
Evet.
Çıktık.
İki kişi.
İki bir sana. Öğleden sonra vardık oraya.
Çivrile.
Çivril'e. Ha. O gün orada eğlence varmış falan, güreşler, spor falan.
İyi varmış.
Öğretmenler, o da tanıdıkları var orada.
Evet abi.
Oraya gittik, seyrettik. Gece de halk evi vardı eskiden, orada kaldık. Şimdi dedi ki, Tevfik dedi, bu efendim dedim, gelirken çok sıcak geldik. Sabahleyin erken çıkalım. Kaçta isterseniz dedim. 3'te çıktık galiba, tamam. Daha
Sabaha karşı 3'te.
3'te Çivril'den çıktık. Şeyde o Çitak Köyü Menderes'in kenarındaki yer 21 kilometre falandır. Daha oralarda hiç daha karanlık. O Çitak Köyü'ne girdik.
Köylüler uyanmamış.
Bizi bir köpekler sardı. Allah Allah. Hasan Bey Bozkurt nasıl bir kaçtı? Bana hiç köpek bırakmadı. Hepsi onun arkasından. <laughs> Bana hiçbirisi kalmadı ulan diyor.
O siz geçin.
Ama ben de onu yalnız bırakmak için arkasından tabii şey diyorum. Neyse hep şey ettik, oraya atlattık. Hemen 3-5 kilometrelerde Kıralan diye bir köy var. Denizli'ye 77 kilometre. Oraya geldik gene öyle. Bunlar ha, bu gene bir kaçtı.
Köpekler.
Fakat daha etraf ağarmadığı için bir hendeye yuvarlandı.
Ha.
Aa,
Yuvarlanınca bunun bisikletinin pedalı kırıldı. Eyvah, ne yapacağız şimdi? O zamanlar ne yapalım, ne yapalım?
nasıl olacak?
İndik böyle. O bisikletleri elimize aldık. Yürüyoruz böyle.
Ne kadar yürüyeceksin?
Ha. Bir ne bileyim bir 6 kilometre mi 7 kilometre biraz yürüdükten sonra bir Honazlı Honazlılar orada meyve boldur Honazlı'nın şeyinde de. Yazın eskiden eski usullerde mesela ben Afyon tarafı memuriyet yaptım köylerde bilirim ben. Yıllık tıraş olurlar, harmanda ödemek üzere de harman verirler o zaman. <laughs> Şeyle, kileyle yani <laughs> harmanı.
<laughs> Çok güzel.
Gelirler berberler, harmandan artık şey toplarlar yani zahire. <laughs> Yani eski usuller. Adam yıllık o ayda bir veya 15 günde bir gelir hepsini tıraş eder onların. Parası yazın harmanda.
Bu da çok ilginçmiş.
<laughs> Şimdi bu adam da meyveyi şey etmiş. Meyve sebze, sebze değil de ziyade meyve karşılığı şeyler topluyor. Buğday topluyorlar.
Hı hı.
Dedik ki eşi, şu dedik bisikleti üstünü versek yani şeyi götürse yani hiç olmaz elimize değil.